Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlere yeni eser setlerini anlatacağım. Aynı zamanda bu eser setleri hangi karakterlere takılabilir teker teker değineceğiz. Bununla beraber videonun zaman sayıcından da dilediğiniz karaktere tıklayıp bakabilirsiniz. Zaman dilimlerine ayırdım her bir karaktere. Genel olarak alfabetiye bağlı olarak ilerlemeye çalışacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle eser setlerimizi tanıyarak başlayalım. Emblem of Severed Fate iki parçası ile beraber %20 enerji recharge yani enerji yenilenmesi sağlıyor. 4 parçası ile ultimizin hasarını mevcut olan enerji yenilenmesinin %25'e kadar arttırıyor. Örneğin benim %100 enerji recharge'ım varsa bir karakterde ultimin hasarı %25 artıyor. %200 ise ultimin hasarı %50 artıyor. Bu maksimum %300'e kadar çıkarılabiliyor. Daha doğrusu maksimum %300 enerji recharge üzerinden maksimum verimi alabiliyoruz. Yani buradan da %75 ulti hasarı kazanabilmemiz mümkün. Ancak bu setin şöyle bir durumu var. Bu setin maksimum özelliklerinden faydalanmak istiyorsak silahta enerji recharge özelliği veren bir silah takmamız gerekiyor. Eserlerde ise saatte enerji recharge takmamız gerekebilir. Bu şekilde %300'e rahat bir şekilde yaklaşabiliriz. Öteki eserlerde duruma bağlı olarak Geo Damage bonus veya Electro Damage bonus gibi eserler takabiliriz. Taçta ise yine Critic Rate veya Critic Damage'de takmamız mümkün olabilir. Sadece saatte enerji recharge'a odaklanmamız gerekecek. Gelelim bir öteki eser setimize. Shimenawa's Reminiscence. Bu eser setinin iki parçası aynı Gladiator gibi %18 atak veriyor. 4 parçası ise bu eser setini takmış olan karakterinizin E yeteneğinizi kullandığınızda 15 veya daha fazla enerjisi varsa 15 enerji kaybediyor. Bunun karşılığında 10 saniyeliğine normal, charged ve plunging ataklarında %50 hasar bonus kazanıyor. Bu eser setini ise ultiyi çok fazla kullanması gerekmeyen main DPS'ler kullanabilecek. Ben önce E yeteneğimi kullanırım, ardından ultim biriksin sonra ultim kullansam da olur diyebilen karakterler tercih edebilecek daha çok. Geldikten sonra zaten testlerini yaparız. Buna göre daha da çok çeşitlilik sağlayabiliriz buradaki karakterler üzerinde. Şimdi ben Aether ile beraber başlayacağım. Normalde bunu <laughs> Traveler yazıp ortalara bir yere koymam gerekiyordu da. Kendim Aether kullandığım için Aether demeyi pek tercih ediyorum bu yüzden. Aether ile beraber başladık. Şimdi Anemo'da zaten bu set bonusu pek kullanılmaz. Sub DPS olduğu için bu sağdaki setimize bakmıyorum bile. Soldakine bakıyorum. Bu daha çok sub DPS'ler için. Anemo'da 4 Viridescent Venerer çok daha büyük bir avantaja sahip. Rakiplerin elemental direncini kırabildiğiniz için. Geo'da ya 4 parça Archaic Petra ya da 2 parça Archaic Petra ile beraber 2 parça Noblesse Oblige kullanılabiliyor.
Ama dilerseniz kılıcınızda enerji recharge takıyorsanız burada yine bu seti takarak, 4 parçasını takarak Geo Traveler'da da kullanabilirsiniz. Ultisini sık sık atması gerekiyor zaten. Fakat o kadar da şart değil. Zaten Aether'ın Cons özelliklerinden de hızlı bir şekilde enerji yenileyebiliyor. Ama dilediğiniz gibi takabilirsiniz. Çok daha hızlı ulti atmış olursunuz bu sayede. Ama Electro Traveler geliyor bildiğiniz üzere önümüzdeki yamada. Electro Traveler'ın büyük ihtimalle en iyi tercihi bu set bonusu olacaktır. Yeni setimiz olacaktır. Geo'da da kullanılabilir mi? Dediğim gibi eğer ki siz kılıcınızda enerji recharge yani Favonius Sacrificial gibi bir kılıç takıyorsanız evet kullanabilirsiniz. Ancak Harbinger of Dawn ya da The Flute gibi bir kılıç kullanıyorsanız maalesef bu seti kullanamazsınız. Pek de verim sağlayamazsınız diyeyim. Yine kullanılabilir, çok verimli olmaz. Ama Electro Traveler'da en iyi tercih bu olacağını düşündüğüm için bunu buraya koyabiliriz. Amber. Amber'da en iyi tercih her zaman büyük ihtimalle 4 parça Noblesse Oblige olacaktır. En azından şu an mevcut olan eserlerden ötürü diyorum. Bu yüzden Amber'da ben bunu takmanızı pek önermem. The Stringless kullandığı için Amber'ın kendisi genelde veya Aimed Shot odaklı yaylar taktığı için enerji recharge özelliklerinden pek faydalanamıyor. Bu da karakterin bu set bonustan pek de faydalanamayacağını gösterir bize. Bu yüzden Amber'da 4 parça Noblesse Oblige kullanmayı daha da fazla öneririm size. Albedo. Albedo'nun zaten enerji bedeli düşük. Üstüne zaten ultisi defanstan fazla bir ek kazanmıyor. Cons 2 olmadığı sürece. Cons 2 olsaydı derdim ki belki bu set gidebilir. Ultisinin hasarını epey bir arttırabilirsiniz defanstan da kazandığı için. Ancak Cons 1 ve Cons 1 öncesi için bu eser setini pek öneremem. Bunun yerine 2 parça veya 4 parça Archaic Petra, yanında da 2 parça Noblesse Oblige gibi build'ler deneyebilirsiniz Albedo'da. Pek öneremiyorum Albedo'da. Zaten enerji bedeli de oldukça az. Barbara zaten bir şifacı. Buradaki iki parça da pek gitmeyecektir. Ancak siz bir çılgınlık yapıp Barbara'da böyle main DPS oynamak istiyorsanız bazı deneyenler var. Ben de arada deniyorum. Keyifli <laughs> olabiliyor bazen. Dilerseniz bunu deneyebilirsiniz. Nasıl olsa burada ultiniz hiçbir şekilde önemli olmuyor main DPS Barbara'da. Bir çılgınlık yapıp deneme şansınız var. Bunu deneysel olarak koyuyorum buraya. Kesinlikle önerdiğimi <laughs> söyleyemem. Maiden Beloved'da devam edin siz. Çılgınlık yapanlar için öneridir bu. Beidou için çok iyi bir tercih olacak yeni eser setimiz. Çünkü Beidou ultisinin hasarını rahatlıkla takımına paylaştırabiliyor düz vuruşlarında. Aynı zamanda Beidou'nun enerji bedeli de çok yüksek ve bu yüzden ulti atmakta zorlanıyor. Yeni eser setimiz Beidou için muhteşem bir tercih olacak. Zaten Beidou sub DPS'te asıl hasarını ultiden de kazandırdığı için main DPS'e kesinlikle bu yeni eser seti Beidou için mis gibi gidecek.
Bennett. Şimdi Bennett'te böyle bir çılgınlık yapabilmeniz mümkün. Şu 4 parça eser setini kullanabilmeniz mümkün. Bennett'in ultisi vuruyor mu? Evet. O patlama anı gerçekten Bennett'te sağlam bir hasar vurmasına sebebiyet verebiliyor. Eğer ki çok sık ulti atmak istiyorsanız ve daha az şifaya yönelik veya çok da fazla atak kazandırması önemli olmayan bir karakter kullanıyorsanız Hu Tao gibi, Hu Tao'lu bir takımda bu seti kullanabilmeniz mümkün. Öteki takımlarda elbette Noblesse Oblige daha da üstün olacaktır. Öyle görünüyor şu anda. Fakat Hu Tao'nun bulunduğu bir takımda bu eser seti daha da güzel olacaktır. Bu yüzden ben bunu yine buraya koyuyorum ne olur ne olmaz. Kendisinin ulti hasarı da epey bir artacaktır. Melt tetikleyerek yok edebilirsiniz. Gerçekten sağlam vuruyor Bennett'te Pyro DPS kısıldığı zaman. Childe. Şimdi Childe'da şöyle bir durum var. Ultisi Childe'de gerçekten önemli. E yeteneğini kullandığında zaten 4 parça Heart of Depth yeterli bir hasar bonusu sağlıyor ve Hydro Damage bonus da geliyor oradan. Bu yüzden Childe için bu main DPS eser setini önermeme bir gerek yok diye düşünüyorum. Fakat siz sub DPS Childe'de oynuyorsanız bu bazı takımlarda tercih edilebiliyor. O tarz Childe'ın kullanıldığı takımlarda daha çok biliyorsunuz Childe'ın uygulama özelliği daha baskın öteki main DPS'lere göre. Uygulayıcı bir main DPS olduğu için sub DPS olarak da kullanılabiliyor. Bu tarz takımlarda 4 parça Emblem of Severed Fate kullanabilirsiniz. İşinizi görecektir ulti hasarını artırdığı için. Özellikle The Stringless takarak bu tarz bir çılgınlık deneyebilirsiniz. Ancak The Stringless takacaksanız bunun yerine elbette iki parça Noblesse Oblige, iki parça Heart of Depth de daha güzel bir iş görecektir diye düşünüyorum. Pek öneremeyeceğim burayı. Yine denenebilir fakat pek öneremeyeceğim. Bu yüzden sağ altı alıyorum ben yine de bunu. Chongyun. Enerji bedeli zaten çok az olan bir karakter. Ultisinin hasarı da öyle çok yüksek olan bir burst'e sahip değil. Bu yüzden burada pek de bir tercih edileceğini sanmıyorum. Chongyun da yine 4 parça Noblesse Oblige takımına daha da güzel bir destek sağlamakta. Ki enerji recharge ağır kılıçlarını Chongyun pek tercih etmiyor. Enerji bedeli az olduğu için ve konslardan da hızlı enerji yenileyebildiği için. Bu yüzden Chongyun'u bu iki tarafa da koymuyorum. Ancak dilerseniz Emblem of Severed Fate'de takabilirsiniz. Ama dediğim gibi Noblesse Oblige daha da üstün olacaktır gibi görünüyor takımı destekleme açısından. Diluc. Diluc için Shimenawa's Reminiscence'ı ben öneremiyorum. Neden? Çünkü Diluc'un ulti atması çok önemli. Ulti ile beraber düz vuruşlarını pyro etkisi kazandırıyor. Bu yüzden Diluc'ta geç ulti atsam da olur gibi bir şey söylemeniz pek mümkün değil. Bu yüzden Diluc'ta bu iki eser setinde es geçmek durumundayım. Diona. Diona zaten hasara yönelik bir karakter değil. O asıl olayı kalkan kazandırmak. Maid of Beloved veya Noblesse Oblige yine güzel gitmekte. Takımına atak veya ekstradan can bonus kazandırabilmek için. Bu yüzden bunu da burada şimdilik geçiyorum. Ancak Diona yükseltildiği zaman Cryo Damage bonus kazanan bir karakter. DPS'e zorlamak isterseniz soldaki eser seti denenebilir.
Eula. Eula burada yine pek de olmayan bir karakter. Şimdi diyeceksiniz belki ulti hasarını arttırdığı için, zaten bir burst DPS olduğu için denenebilir diyeceksiniz. Ancak şöyle bir durum var. Buradaki ulti hasarı Eula'nın sadece ultisindeki o Cryo vuruşu arttırıyor. O düz vuruşlarla beraber stack arttırıp patlama anı sadece kendi düz vuruşlarından etkileniyor. Az önce de dediğim gibi ulti hasarı bonusundan etkilenmiyor fiziksel hasar vuran kısmı. Sadece fiziksel hasar bonusundan etkileniyor. Bu yüzden Eula'da da maalesef bu iki eser seti kullanılamaz. Eula zaten çok fazla ulti atmaya oynayan bir karakter. Bu yüzden burayı da es geçtik. Fischl. Main DPS olarak oynanıldığı zaman Fischl ultisine pek ihtiyaç duymuyor zaten. Main DPS Fischl'da çok rahat bir şekilde Shimenawa's, söyleyemiyorum da ismini bir türlü, Reminiscence rahatlıkla kullanılabilir, tercih edebilirsiniz. Cons 1 ve üzeri ise mutlaka denemenizi öneririm. Ganyu. Ganyu büyük ihtimalle ikisi için de uygun bir karakter. Emblem of Severed Fate'de sub DPS olduğu takımlarda kullanılabilir. Hem sık ulti atarsınız ki Ganyu'nun sub DPS olarak kullanıldığı takımlarda Ganyu genelde applier yani uygulayıcı olarak tercih ediliyor. Bu yüzden hızlı ulti atışı ile beraber burada tercih edilebilecektir. Bir yandan da main DPS olan Ganyu'da her ne kadar Wanderer's Troupe denense de main DPS Ganyu'da ulti pek önemsenmiyor. Bu yüzden belki de bu yeni set Ganyu'da denenebilir ve güzel bir hasar artışı kazanabilir. Bu yüzden ben bunu denemenizi öneririm. Ganyu'da güzel bir iş göreceğini düşünüyorum. Hu Tao. Şimdi Hu Tao gerçekten reaksiyonlara oynayan bir karakter. Sırf reaksiyonlara oynayarak çok güzel bir hasar çıkarabiliyor. Bu yüzden Hu Tao'da Shimenawa's Reminiscence'ı pek öneremem. Ancak Hu Tao'nun takımında Xiangling ve Kazuha'yı kullanıyorsanız, ben reaksiyonlara oynamıyorum diyorsanız evet, bu seti kullanabilmeniz mümkün. Bu set daha çok reaksiyonlara oynamayan main DPS'ler için hazırlanmış bir eser seti. Bu yüzden evet, burada kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Denenebilir. Ama dediğim takımda olur sadece bu. Reaksiyonlara oynuyorsanız elbette ki 4 parça Crimson Witch of Flames Hu Tao'da çok daha üstün olacaktır. Bunu akıldan kesinlikle çıkarmayın. Jean. Jean için belki Emblem of Severed Fate soldaki için uygun olacaktır diye düşünüyorum. Fakat yine Noblesse Oblige biraz daha baskın olacaktır diye düşünüyorum. Ulti hasarını o kadar fazla yükseltmesi büyük bir fark yaratmayacaktır. Maiden Beloved veya 4 parça Noblesse Oblige daha güzel iş görecektir diye düşünüp bunu da yine sağ alt tarafa atıyorum. Ama main DPS Jean yapıyorsanız onu söyleyeyim en azından. Main DPS Jean kullanıyorsanız evet, ultiniz o kadar fazla önemli olmayacaktır. E yeteneğini kullandıktan sonra zaten yüksek bir enerji kazanıyor Jean. Main DPS Jean de bu eser setini kullanabilmeniz mümkün, deneyebilirsiniz. Biz her ihtimali şu anda ele alıyoruz. Kaeya.
Sub DPS Kaya'da bence Emblem of Severed Fate kullanılabilir. Çünkü Kaeya da bir applier olarak kullanılıyor. Bu yüzden iş görecektir seri ulti atması. Burada kullanılabilir. Ancak sağ taraftaki kısımda main DPS Kaeya için bunu pek öneremeyebilirim. O takımda daha çok Blizzard kasıp Chongyun'la beraber kullanmanız daha da uygun olacaktır. Bu yüzden Kaya'yı sadece sol tarafa atıyorum. Kazuha, Anemo DPS'lerde genelde 4 parça Viridescent Venerer daha da güzel iş görecektir. Jean'de de 4 parça Viridescent Venerer epey işlevsel, onu da demeyi unuttum. Bu yüzden Kazuha'yı ikisi için es geçiyorum. O kadar da büyük bir etki yaratmayacaktır. Keqing. Keqing'in ultisi kendisi için çok önemli. Gerçekten büyük bir fayda sağlıyor. Ancak Keqing'in enerji yenilemesi de yüksek olduğu için ulti kullandıktan sonra belki de o ufak buff'ı ile beraber hızlı bir şekilde enerji yenileyip takımında bir adet de elektro karakter kullanıp bu eser seti parçasını kullanabilir. Keqing nasıl olsa Electro Charged reaksiyonunu verimli olarak kullanıyor bir tek ve o da Vaporize ve Melt kadar etkili değil. Bu yüzden ben Keqing'in burada ufak da olsa bir denenme şansının olduğunu düşünüyorum. Charged atakları da oynadığı için E yeteneğini kullandıktan sonra. Electro Keqing'de bu belki denenebilir ancak ne kadar verimli olur bilmiyorum. Bunu taktığınız zaman ultinizde ve E yeteneğinizde bir hasar düşüklüğü olacaktır. Ancak Charged ataklarınızda özellikle Electro Keqing'de büyük bir artış olacaktır. Electro Keqing'de denenebilir. Fizikselde 4 parça Pale Flame daha da üstün, aklınızda bulunsun. Klee. Klee yine genelde reaksiyonlara oynayan bir karakter ki neredeyse tüm Pyro DPS'ler reaksiyona oynuyor. Bu yüzden 4 parça Crimson Witch of Flames veya 4 parça Wanderer's Troupe güzel bir iş görecektir. Fakat takımınızda Xiangling gibi, Kazuha gibi karakterler varsa, reaksiyona oynamıyor iseniz Klee belki burada kullanılabilir. Ancak yine pek önermem. Klee'nin ultisi karakterin kendisi için yine çok önemli. Bu yüzden burayı pek koymayı öneremem. Ultisi gerçekten büyük bir önem arz ediyor. Bu yüzden Klee'yi sağ alt tarafa aldım. Lava Walker takarsınız. Öyle bir durum oldu mu? Hu Tao'da yine çok fazla ulti atmanız gerekmiyor. Bu yüzden Hu Tao'yu buraya rahatlıkla koyabildim. Lisa. Lisa için şunu belirteyim. Emblem of Severed Fate Lisa için çok iyi olacak. Çünkü Lisa'nın ultisi takım için çok önemli. Lisa'nın ikinci yükseltme özelliği, ultisini kullandıktan sonra rakiplerin defansını %15 kırdığı için, ki bu gayet güzel bir değer, sık sık ulti atması gerekiyor ve ulti bedeli çok yüksek olduğu için bu eser seti tam Lisa'lık olacak. Mona yine aynı şekilde enerji recharge kastığı zaman aynı zamanda enerji recharge'ının bir kısmından Hydro Damage bonus da kazanabildiği için ve bu eser seti ultisinin hasarını yükselttiği için ve Mona oyundaki en yüksek hasar, ulti hasar çarpanlarına sahip olduğu için rahatlıkla bu eser setini kullanıp daha yüksek hasarlara ulaşabilir, daha da sık ulti atabilir. Mona'nın da bu eser seti çok işine gelecek.
Ningguang. Ningguang için ikisini de ben öneremiyorum. Çünkü Ningguang'ın ultisi de çok önemli. Asıl hasarını oradan veriyor karakterin kendisi. Çok büyük bir burst'e sahip. Bu yüzden sağ tarafa kesinlikle koyamam. Sol tarafta ise yani Ningguang'ın sub DPS olarak kullanılabildiği çok az takım var. Ancak sub DPS olarak kullanmak isterseniz sol takımda evet kullanılabilir. Childe'ın yanına belki kullanılabilir. Sadece Childe'ın yanındayken veya benzeri bir takım kurarsanız, Noelle'in konsaltı olduğu takımlarda mesela, Ningguang bu eser setini kasabilir ve ultisiyle rakipleri yok edebilir. Bunlar deneysel dediğim gibi. İlla ki yapacaksınız diye bir şart yok. İyi seçenekler elbette mevcut. Ancak yapılabilir mi yapılamaz mı diye test ediyoruz bunları. Unutmayalım lütfen. Noelle burada iki taraf için de olmaz. Noelle'in ultisi karakterin kendisi için çok önemli ve Noelle enerji yenilemekte zaten zorlanan bir karakter. Bu yüzden Noelle'e iki tarafı da koyamam, es geçtim. Qiqi, Qiqi'nin karakterin kendisi yine healer olarak kullanıldığı için genelde evet. Healer'da Maiden Beloved daha çok uygun olacaktır. Ancak siz Qiqi'yi main DPS fiziksel olarak oynuyorsanız sağdaki eser seti kullanışlı olacaktır. Buraya koyabilirsiniz Qiqi'yi. Razor. Şimdi burada Razor için baktığımız zaman Razor'ın enerji kazanımı gerçekten çok önemli. Bununla beraber ultisi de çok önemli olan bir karakter. Ultiyi sık sık gelir gelmez açması gereken bir karakter olduğu için sağdaki eser setini pek öneremiyorum. Sub DPS olarak zaten kullanılmıyor pek. Kullanılamaz da zaten. Ultisi için pek bir fayda sağlayamaz. Bu yüzden Razor'da sağ alt tarafa attım. Gelelim Sucrose'a. Sucrose için en iyi tercih hala 4 parça Viridescent Venerer olacaktır diye düşünüyorum. Soldaki için sık sık ulti atabilmeniz adına Cons 6 bir Sucrose kullanıyorsanız belki kullanılabilir. Ama 4 parça Viridescent Venerer'ın etkisini kaybetmesi epey bir kötü olacaktır. Bu yüzden Sucrose'u sağ alt tarafa atacağım. Venti yine aynı şekilde 4 parça Viridescent Venerer etkisi Anemo'larda çok güzel bir tercih sub DPS'lerde. Bu yüzden sol tarafta pek önermiyorum ki kendi enerji yenilemesi gayet yeterli oluyor. Yine sağ alt tarafa geçirebiliyorum bunu. Geçiriyorum daha doğrusu. Ama yine Emblem of Severed Fate zorlanarak takılabilir Venti'ye. Bir ihtimal denenebilir. Hatta madem öyle Venti'yi şu sol üst tarafa koyalım. Ama dediğim gibi 4 parça Viridescent Venerer etkisini kaybetmesi pek avantajlı olmayacaktır. Ne zaman iyi olur bu? Eğer ki main DPS'iniz bir fiziksel ise bu 4 parça Emblem of Severed Fate'i takabilirsiniz. Venti'ye de güzel gider. Ulti hasarı ile yok edebilir. Xiangling. Xiangling'in yine enerji bedeli çok yüksek ve aynı zamanda ulti hasarını oynayan bir karakter. Emblem of Severed Fate çok güzel gidecektir. Ancak hangi durumda? Siz mızrağınıza enerji recharge takmışsanız bu işte Favonius Lance olur veya Prototype Star Glitter olur. Bu tarz bir mızrak takmışsanız evet, kullanılabilir. Ancak siz mızrağınızda Dragon's Bane takmış iseniz ben o takımda o mızraklı bir Xiangling'de 4 parça Crimson Witch of Flames öneririm. Elemental Master olduğu için zaten alt niteliğinde. Reaksiyonları oynayın derim. Childe takımda gayet güzel gidecektir. Güzel bir hasar yapıştırabilirsiniz. Onun dışında enerji recharge takıyorsanız mızrağınızda tadından yenmez bu eser seti. Kesinlikle kullanabilirsiniz. Ben burada Rosaria'yı atlamışım. Rosaria için çok özür dilerim. <laughs> Rosaria'yı gözden kaçırmışım sağ alt köşede. Rosaria için soldaki eser seti evet kullanılabilir. Güzel bir seçenek olacaktır. Ultisi yine Applier olarak kullandığı için fena değil. Main DPS olan Rosaria'da belki yine sağdaki eser seti kullanılabilir. Xiao. Xiao için buradaki iki eser seti de olmayacaktır. Xiao'nun ultisi kendisi için çok önemli. Gelir gelmez kullanmalı. Ve soldaki eser seti ulti hasarını arttırırsa bile ne kadar fayda sağlar bilemiyorum. Bu yüzden Xiao için pek kesin konuşamıyorum soldaki kısım için. Genelde sub DPS'ler kullandığı için. Ancak sağdaki kesinlikle Xiao'ya olmaz, bu yüzden geçtim. Xingqiu için yine soldaki eser seti çok güzel, enerji bedeli çok yüksek olan bir karakter ve ultisini takımıyla beraber paylaştırıp yüksek bir hasar sağlayabilmesi Xingqiu'nun çok büyük bir işine gelecektir. Bu yüzden Xingqiu'yu sol tarafa aldık. Emblem of Severed Fate'i rahatlıkla kullanabilir. Xinyan. Main DPS olan bir Xinyan'da ulti atmak gerçekten önemli. Özellikle Cons 2 ve üstü ise. Bu yüzden sağ tarafa karakterin kendisini alamam. Sol tarafta ise ulti hasarı evet yüksek karakterin kendisi fakat Noblesse Oblige yine biraz daha güzel gidecektir diye düşünüyorum. Denenebilir mi? Evet, denenebilir. Eğer ki main DPS'i fiziksel olan bir takımda Xinyan kullanıyor iseniz evet bu eser setini takmayı deneyebilirsiniz. Sık sık ulti atabilirsiniz. Kons'taki Xinyan'da full kritik damage'de de kasarak belki de ultide sağlam hasarlara ulaşabilirsiniz. Yanfei. Yanfei için bu iki eser setini de öneremiyorum. Çünkü Yanfei de ultisi gelir gelmez kullanması gereken bir karakter. Sağlam bir hasar bonusu kazandığı için. Bu yüzden ben ikisinde de Yanfei'yi es geçiyorum. Buradaki ulti hasarı bonusu sadece ulti kullandığınız anlık hasarı arttırdığı için Yanfei'yi de yine öneremiyorum o kısımda da. Zhongli. Zhongli'de zaten Millelith seçeneği var, Noblesse Oblige seçeneği var, Archaic Petra seçenekleri var. Ki Millelith seçeneği buna kıyasla bence çok daha üstün bir seçenek olacaktır. Hasar açısından bir şey diyemem. Hasarında belki de bu daha üstün olabilir ama sadece ulti hasarında. Ama genel hasarda bu Millelith daha da üstün olacaktır. Bu yüzden Zhongli'yi de sağ alt tarafa alıyorum. Görmüş olduğunuz karakterlerde bu eser setlere kasılabilir. Elbette Inazuma ile beraber çok daha fazla karakterimiz gelecek. Ayaka olur, Yoimiya olur, Baal olur, Sara olur, Gorou olur. Bunların her birinde büyük ihtimalle yeni eser setlerini kullanacağız. Bunlara özen gösterilecektir diye düşünüyorum. Bu yüzden bu eser setlerinde Emblem of Severed Fate'de çok fazla karakter seçeneği mevcut. Ancak Shimenawas'ta Bu kadar da fazla karakter seçeneği yok şu anda. Bu yüzden ilerleyen zamanlarda buradaki karakter seçenekleri de mutlaka artacaktır. Şimdilik burada bırakabiliriz. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın Ayaka'ya da hazırlık videosu geliyor. Kaçırmayın derim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.